Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Kuyucak Çarşısı. Yani Divanlı Mahallesi'ne bağlı Kuyucak Çarşısı. Ee, biz buranın, babam da işte yıllardan beri, bir asırdan beri hemen hemen bu çarşının esnaflarından. Babasının babası burada esnaflık yapmış. E, babası komisyoncuk yaparmış zamanında, peynir, süt, yoğurt falan satarmış. Ondan sonracıma. Kendisi de yemişi, kışın yemişi, yazında buğday, zahir işi yani. Kışın yem, piriç, işte mercimek, bütün ev ihtiyaçlarını e, karşılardık. Yaz gelince de işte buğday, işte tarhanalık, dövmelik, bunlarla yani bulgurluk, buğday satardık yazında. İşte depremden sonra işlerle işlerimiz yıkıldı Kuyucak Çarşısı'nda. Bir yer, hiç, hiçbir şeyimiz kalmadı. İşte sonra da sağ olsun belediye işte buraya bir, buranın esnaflarına bir konteyner verdi. Biz de burada şu anda faaliyet yapmaktayız yani.
Babanız da yanınızda ama ne yapıyor?
Babam yanımda, beraber. Yani sabahleyin saat on on birde geliyoruz. Akşam saat dört beşte tekrar eve gidiyoruz yani. Bir vakit geçiriyoruz burada.
Hı hı.
Evde duramıyor.
Kaç, kaç çocuğu var efendim? Kaç torunu var?
Babamın e, üç, o, üç, dört oğlan, üç kızıydı. Kızın bir tane, iki tanesi vefat etti. Bir de oğlu, oğlu vefat etti. İşte şu anda üç oğlan bir kız kardeşim.
Şu an yaşayan üç oğlan bir toplam e, ölenlerle beraber yedi kişi mi?
Bir kız. Dört kişi. Yedi kişi, evet.
Yedi. Kaç torunu var şu anda?
Şu anda üç, altı, sekiz, on, on üç tane herhalde, on üç mü on dört tane herhalde.
on üç.
on üç on dört tane torunu var.
Onu şeyden sordum. Tor, e, torunları evli olan var mı? Onların çocukları olan var mı?
Var. Ondan çoklar. Torunlar, evli olanlar var. Çocuğun, torunlarının evli olan çocuk hep üniversiteye giden çocuklar bile var torunların. E, bayramda işte hep gelenlerimiz gelenlerimiz olur. Torunlar geldi işte. Evlatlar gelir. Hısım akrabadan gelirler büyük diye. Evimiz üç dört gün kalabalık olur, kalabalık olur yani. Eski maceralı hayat yaşamış yani.
E, anlatır da işte şimdi işte tam kulak biraz duymuyor. Yoksa bazen kendi işte askerlik laf anlatır. İşte eski yaptıkları zamanda işte bunlar eskiden Kahramanmaraş'ta kabadayı varmış. Kabadayılarından, Kahramanmaraş'ın eski kabadayılarından. E, Menderes falan görmüştür yani. E, Demirel'i, Menderes'i bin dokuz yüz altmışlarda Menderes geldiğinde bunlar hep karşılamaya gitmişler yani o zamanlar. Baba ne yerdin zamanında sen?
He?
Ne yerdin diye, süt yoğurt yer miydin diye.
Ha evet. Yerdik. Dükkanın önünde güleş vardı.
Ha, sen eski anlatsın.
Güleşe soyundu mu beş altı kişi yıkmadan aramı giydirmezlerdi. Beş altı kişi yıkardım. Karaliyle beban saprı hakemlik ederdi.
Anlat bakalım güreşi nasıl güreştirdin?
Babam benim o beş altı yıktığımda hakemler omuzunu alır, düvene getirirlerdi. Mehmet Emin yedi altı yıktı derdi. Ben bir ikramiye alırdım. Onu yıkma, yıktığımda.
İkramiye.
İkramiye, mecidiye, bir de şey e, e, kurabiye alırmış. Kurabiye mi? Kurabiye mi verdi baban? Baban kurabiye mi verirdi?
Evet, bakkalıydı. Mustafa Efendi koltuğunda bakkallık ederdi. Mustafa Efendi bakkallık ederdi. Biz orada kumsencelik ederdik. Birbirine çok yani tutkundu. Birbirine yani o kadar tutkundu ki bir güleşe soyunacağı zaman beş altı kişi belki onu takip ederdi, alırdı. Askerliği otuz altı ay.
Nerede yaptın?
Siirt, Bitlis, Diyarbakır. Bunların hepsini, onların hepsini gezdim.
Ne yaptın oralarda? Oralarda ne yaptın oralarda?
Yani insanların orada bir yani askerliğe soğanlar oldu mu karşılık verirdik. Sonunda Siirt'ten Bitlis'te terhis oldum. Bitlis'te. Böyle üç kıtayı gezdim. Siirt, Bitlis'te terhis oldum.